Selam arkadaşlar, bugün sizlerle Cart Ride Around Nothing oyununda e, bir giz secret şey göstereceğim. Gizli bir şey. E, gördüğünüz gibi bak burada gizli araba diye bir renk var. Aa bir dakika lan. Bir dakika. Nasıl oluyor lan bu? E, neyse boş verin. Neye şaşırdım şimdi söyleyeyim. E, ben bir kez oyunu kazanmıştım ve şu altın rengi arabam vardı. Ama gitmiş. Aman dur şu susturalım şunu. Şimdi e, hem secret başarımını hatta ben bir göstereyim size. Bakın buradan aşağı geliyorsunuz. Rozetler diyorsunuz. Bak. Sonra bu ne lan? Ha tek tek neyse ben bunları gö- boş vereyim. Ee, oğlum rozetlere gireceğim. Rozet Bak sunucular yukarı kaydığından iki saattir giremedim. Acı çekmek yarım yol. Ee, şu ne? Hiç de şey yapmamış ki. Anlatmamış. Neyse ben boş boş verin. Ha bakın. Dün kazanılan hala olmasına şaşırdım. Ee, bak gizli. Onu buldum. Yani secret diye bir şey var. Bunu göstereceğim. Oha adam on kez bit dün on kez bitirmişler şeyi. <laughs> Bu bende var. Bu da bende var. Bakın çok zor. Yüzde sıfır nokta beşlik. Bakın tek denemeden de daha nadir. Hatta en nadir ikinci şey. Şimdi size bunu nasıl yapacağımızı göstereceğim. Özel server'a girdik hemen. Şimdi giriyoruz. Ee, siz normal arabayla gidin. Bu arada arada bir botlar geliyor. Ben onun için bir taktik biliyorum. Şöyle alıyorum. Tabi buradakiyle yapın. Şu, şu kısımdakiyle yapınca olmuyor. Bir daha arkamdan bot gelip beni patlatmasın diye bunu böyle bırakıyorum. Bot gelince de burada patlıyor. Kendi kendisinin gitmesini araç diye şey motor kapatıyorum. Ee, ben biraz daha hızlı olsun diye şöyle hemen yarış arabasıyla gideceğim. Siz normal arabayla gidebilirsiniz çünkü bu Robux'lu. Yani hava atmak veya benim Robux'um var amacıyla söylemiyorum. Ee, sadece alamazsınız öyle diyeyim. Yani al- alabilirsiniz de işte Robux'lu. Sonra ben de bedava almış gibi gözükmesin de. Abi sen bedava nasıl aldın deme, demeyin diye.
Yani ben şimdi cevabını şimdiden açıklayayım, öyle diyeyim. Ben şimdi böyle yapacağım. <laughs> Yapacağım. Ee, isterseniz iki x'e alabilirsiniz veya atlayabilirsiniz. Ee, burada ilk olarak şeye gelmemiz gerekiyor. Bu biraz zor bazı kişiler için. Bota yetiştik lan, o kadar hızlıyız ki. Yani normal arabalar hiç böyle değil. İyi ki vermişim bu. Çok iyi bu arada. Ee, şu kısma gitmemiz lazım. Yani ikinci checkpoint'e. Biliyorum sizin için zor ama oyundaki en zor ikinci başarım için yapıyoruz bunu. Eşek bot. Dur ben yavaşça gideceğim çünkü bununla ilgili benzer bir kazam var benim. Parçalar kalmasın çünkü arkamda bot polis var. Tamam. Hı. Tamam. Ben bu, bu oyunla alakalı hiç video çektim mi hatırlamıyorum. Çektiysem çok eskidendir. Çünkü bu oyunu bayağı oynuyorum ben. Ama hiç çekmedim. Yani hatırlamıyorum. Ama oyunu bilenler illaki vardır aranızda. Tabii biraz sinir bozucu bir oyun. Bir de benim gittiğim gibi siz virajları yirmi beşle falan dönmeyin. Bu arabanın özel tutunma şeyi varmış. Ee, şurada yazıyor. Bir de hacker arabasının. Hacker arabası iki yüz Robux ama çok hızlı. Yani bilmiyorum, ona hep gerek yok. Hem bu ucuz hem de hızlı. Yani en hızlısı olmaya gerek yok. Şu geçsin. Ve ateş etme hızı da çok iyi. Tak tak ateş ediyor. Şansım. Ya bakın. Ben kesiyorum ama arkada acı çekiyorum yani bakın. Daha demin şey oldu. Ee, şimdi ben birazdan aynı yerden başlatacağım. Gittim şurada acelem var diye hızlı giderken şurada bir şeyim kaldı. Sonra ben de ona tekrar acelem var diye hızlı giderken bak dibinde ben onu patlatacaktım. Şurada kaldı o da. Bakın iki tane var. Hem e, sonra ben pat, bot geldi. İkisini de patlatacaktım. Sonra bot buradan burada düştü bu dönüşte. Şimdi yeter artık. Gabızın oğulları. Evet, trene Gabızın oğlu dedim. Bu arada şunu da göstereyim hazır buradayken. Bu tünele girmemiz gerekiyor başarım için ve buna insanken giremiyoruz. Yani o yüzden ikinci yere gitmemiz lazım. Ben hemen tekrar şey yapacağım ve Şansımı ben. Bak bir video çekeceğim. Acelem var. Bakın bak size göstermek için şurada durdum. Sonra ben tam gidiyordum. Şu bak öbür botu patlat şeyi patlattım. Buna sıçramadı. Bu burada kaldı. Sonra ben gidiyordum, arkamdan bot geldi. Bu oyunu sevmiyorum. Evet, e, sanırım bu üçüncü denemem. Üç kez daha burada takıldım. Burada nazar var gerçekten. Eee yani en azından bu sefer botlar temizledi yolu. Şimdi doğru düzgün bir şekilde yavaşça geçmeye çalışıyorum. Lütfen olsun. Ya ikinci checkpoint'i alayım, rahatlayacağım ya. Yavaşça, yavaşça, tamam. Aç şunu. Tamam. Bekleyelim. Patlatalım. Bunu da patlat. Tamam. Gidiyoruz. Ya o kadar şu an şeyim ki, relaksım ki hiç düşmek istemiyorum. Bakın normalde burada siz bekleyin. Tabi e, normal araba, arabanız varsa. Buradan bir sürü tren geçiyor ama ben hızlı böyle geçince geride kalıyorlar. Durmam gerek kalmıyor. Bakın böyle tren geçiyor. Ve burada illa böyle bir şeyle gitmenize gerek yok. Ee, ama çok hızlı gitmeyin siz yine. Çünkü ileride yol yok. Ee, şimdi yol yok. Nereye gideceğim? Polis de geri geri gelebiliyor diyeceğim ama polisin yolu burada bitiyor. Bay bay. Size birkaç, birkaç kez vuracak size. Çok şey yapmayın. Ben şu asansörün gelmesini bekleyeceğim. Bu biraz uzun sürüyor. Ne oluyor oğlum? İstanbul trafiğinde hepsi birbirine çarpıyor vallahi. Nasıl bir oyun bu ya? Buraya gel. Ey asansör. Ne? Tamam, kendimi mal gibi hissettim. Gerçekten. Hayır. Oh, tamam. Bak burada böyle bekliyorsunuz. Ha, biraz ara gaz verelim şöyle. Bu pek ara gaz değil ama. Şimdi birazdan şuradaki kutuya gireceğiz. Ama o kutuda sakın ayağa kalkmayın. Tüm emeğiniz boşa gider. Şu e, ilk kapı açılacak, sonra öbür kapı açılana kadar hiç ayağa kalkmayın. Yoksa tüm emeğiniz boşa gider. Ben şimdi göstereceğim. Hadi şu kırmızı yanmadan gitmem lazım. Çok yavaş ya bu asansör.
Hadi kırmızı olmasın. Çizgiyim mi? Bastım. Heh, tamam yetiştik. Burada kırmızı olunca raylar titriyor. Ha bakın. Fark ettiyseniz şu an raylar bayağı titriyor hatta. Direkt düşüyorsunuz. Bir de mobilden nasıl ateş edeceklerini bilmeyen kişiler için bakın şu gaz ya, bakın işte şu ee, şuradaki şey. Ee, onu böyle yuvarlak çiziyorsunuz. Bakın yuvarlak çizince böyle oluyor. Neyse gerek yok. Nem giderici iki yüz elli bin dokuz yüz altmış sekiz. Tamam, burada raydan çıksanız bile hiçbir şey olmuyor. Çünkü burada checkpoint alıyorsunuz. Ama sakın zıplamayın. Bakın burada otur, oturduğunuzda kalın diyor. Ee, çeviri biraz kötü. Ee, şey diyor aslında. Oturduğunuz yerde kalın diyor. Böyle alarm çalacak bir tane. Bak bu, burada sakın ayağa kalkmayın. Tüm emeğiniz boşa gider. Böyle bizi tarıyor. Tamam bakın da artık şurada suffering takımındasın diyor. Şimdi asıl bölgeye geldik. Burada full gaza basıyorsunuz. Hiç frenleme yapmayın. Burayı döndükten sonra frene basın. Heh, şöyle. Yoksa şuradan da uçabilirsiniz. Biraz zor ama olabilir. Yok şöyle değiştirelim. Bakın şimdi böyle gidiyorsunuz sakince. Ya şu bumperları hiç sevmiyorum ya. Böyle zıplatıyor ya bizi tümsekleri. Ha şimdi böyle gidiyorsunuz. Ben burada içten oynuyorum. Ha burada birinci kapıda diye hatırlıyorum. Birinci kapıda duruyorsunuz. Ee, öyle hatırlıyorum yani. Birinci kapı mıydı lan? Aynen burası. Yani birinci kapının yanında değil de böyle. Bakın. Şurada bir boşluk olması la... Ana yok. Ben o, o zaman şurada mıydı? Neredeydi? Şu an her yere bir bakmam lazım çünkü çok hatırlamıyorum. Boşluk olması lazım şu kapıların yanında. Bakın şuralara iyi şey yapın.
Nasıl yok lan? Aha bakın. Buradaki, buradaki boşluk. Gördünüz mü? Zaten yeşil bir şey parladı şurada. Neyse. Şöyle içe alıyorum ve şöyle geçiyorum. Ha, böyle. Ve işte süper gizli bir yer buldum. Rozet alın dediğinizde artık alıyorsunuz ve buradan devam ediyorsunuz. Ee, video bu kadardı. Ee, ben yine de ne olur ne olmaz oyunu bitirmeye çalışacağım. Ee, isterseniz siz izlemeyin. İsteyen izleyebilir. Ben oyunu bitirmeye çalışacağım. Burada çok dikkatli olmanız lazım. Her an bir şey çıkabilir. Çünkü karanlık. Bakın sarı ışık dikkat edin demek. Ee, kırmızı çok dikkatli olun demek. Yani kırmızı kırmızıya yakınlaştığın gibi dur. Yeşil de geçebilirsin demek. Bakın kırmızı şöyle hem kapı kapalı demek, kapı varsa, hem de böyle kırmızıda ray titriyor demiştim ya, bakın. Ray bayağı titriyor. Ee, öyle bakın yeşil oldu, geçebiliriz. Ama ileride dönüş var, çok hızlı gitmeyin siz. Çok hızlı gitmeyin dedikten sonra benim gidiş şeklim. Bakın yine kırmızı şey var. Bu sefer bu duvar, duvar şeyi. Ee, sarının bir anlamı daha oluyor. Eğer şurada dönüş varsa ve sarı varsa, bakın burada dönüş olduğunu hayal edin ve şurada sarı varsa e, dönüşten sonra kapı var diyordur genellikle. Burada e, açık temiz hava molası yapıyoruz. Sonra tekrar gidiyoruz böyle. Bakın sanırım burada yine öyle bir şey diyor. Aynen bakın burada hemen bir şey var. Döndük, döndükten sonra kapı var diyor bu bize. Kırmızıda durun diyor. Yeşil olduktan sonra geçebilirsiniz. Ama ben tam açılmasını beklemiyorum. Gerek yok. Ha, burada yine kapı var. Ve bitti. Yani arkada, arkasındaki aydınlıktan görebiliyorum. Tamam, buradan sonra ikisinden oynamayacağım. Şuraya dikkat edin. Burada şeyler var. Böyle. Yine bumper. Ee, videonun sonunda size e, başarımı aldık. Ee, bir de verdiği rengi göstereceğim. Göstereceğim ne ya?
Böyle sanırım hayalet rengi gibi şöyle. Bunun normal rengi kırmızı. Böyle hafif e, mat mı denir neydi lan? Pardon, mat değil, opak mıydı işte. İçi gözüken bir yeşil diye hatırlıyorum. Ben tam anlama, anlatamamış olabilirim. Siz yine e, Roblox Cart Ride Around Nothing, yani ben zaten açıklamaya ya da başlığa yazarım. E, öyle araştırıp secret başarımı e, diye bakabilirsiniz. E, direkt secret yazın. Secret diye yazılıyor. Bakın buradan sonra gitmeyi düşünüyorsanız burada eşek geliyor bir tane. Bak buradan sonra gidemiyoruz. Çünkü burada bir tane daha eşek geliyor. Bunu direkt patlatacağım. Patla. Patlamadı. Neyse. Neyse. A- zaten şey oluyor. Aa bakın. Burada bot, botla karşılaştık. Riske atsam mı? Direkt peşinden gitmem lazım. Ha, burada bizim yolumuz farklı. Ee, o farklı bir raydan, ben farklı bir raydan gidiyorum. Ama bak şu dönüşü şey yapmadan benim şöyle gitmem lazım. Ha tamam. Hatırladıysanız bura aynı yol. Ben direkt basayım bot gelmeden. Yeşil ışık yansın biz gelene kadar. Işığı ateş edeyim, bozulsun, geçiyorum kardeş. Tamam. Bak burada daha demin, daha deminki bot düştü. Ee, o şuraya düşüyor. Aynen bakın. Ee, o bot buradan düşüyor. Yani size çarpma olasılığı biraz var. Ee, ama arada biraz boşluk var. Ee, ama siz yine de dikkat edin. Bas. Çabuk bas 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 bas. Duramadık. Buradan geçmemiz lazım. Buraya yine tanıdık geldiyse evet bura şey. E, botlardan kaçtığımız yerde ama bura bu sefer farklı. Burada yukarıya bakmamız lazım direkt. Şurada hem ışığın yanması lazım hem de bakın burada yine şeyler var. Yukarı bakmamız lazım yoksa patlıyoruz. Işık yapmadan gidersek de düşüyoruz. Ama burada çok hızlı gitmeyin yine. Ee, ne olur ne olmaz. Işık sönecek falan diye. Ve şu düştüğü gibi gitmemiz lazım. Nerede lan o? Geliyor. Düştüğü gibi gideceğiz. Tamam.
Bak kafamıza... Ha tamam, kafamıza düşmüyormuş. Burada yine bumperlar var. Şunlardan. Dikkat edin. Hadi yetişmemiz lazım. Yetiş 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 yetiş. Tamam, yetiştik. Çok iyi yetiştik baya. İkinci, ikinci kez bitiriyorum oyunu. Şurada bir troll var, ona sakın kanmayın. Bak burada terssiniz ya. Sanki ben de az daha ölüyordum bununla. İleri, ileri gitmek için geri git diyor. Terssiz ya, ondan diyor olabilir ama siz yine dümdüz gidin. Burada full gaza basın. Ee, gaza ba- basmazsanız yani şey oluyor. Burada kal- kalma ihtimaliniz çok yüksek. Tamamen basın. Bakın burada bile ben bile ucu ucuna yetiştim. Burada yine asla kalkmayın. Tüm emeğiniz boşa gider. Allah. Buradan sonra aşağı düşüyorsunuz. Orada oyun orada biz size bir kalp krizi yaşatıyor. Tüm emeğim boşa gitti diye. Ama zaten ikinci checkpoint var. Oradan da şey yapabilirsiniz. Korkuyorsunuz ama zaten buradan sonra checkpoint oluyor. Hatta size göstereceğim. Bakın burada dümdüz gidiyorsunuz. Tek deneme. O şeyi kazandım. Tek deneme e, yani evet, hem speedrun başarısı yaptım hem de tek deneme. E, ikinci şeyden sonra hiç ölmeden gelirsem herhalde tek deneme şeyini veriyor. Bakın burada size bir kalp krizi yaşatıyor şöyle düştüm diye. Ama burada zaten artık Suffered takımındasın diyor. Ee, o on kez bitirirsek ve tekrar şey yaparsak gökkuşağı arabası alabiliyoruz. Bu ne? Takımınızı başlangıç takımına geri... Ne diyor? Neyse yapmayayım. Spawn noktası ve kontrol noktası ne? He. Umarım benim sayılmıştır.
Sayılmadıysa hiç iyi olmayacak. Evet, sayılmış, çok iyi. Araba bayağı havalı oldu bu arada. Şu kırmızı neonlarla. Ama umarım kalıcıdır. Çünkü benim şeyim gitti. Ee, ben dün oyunu bitirmiştim. Ama işte şeye gitmiş benim. Ee, altın kaplama. Ama bu çok daha güzel. Hatta ha, Ghastly, yani hayalet kat, kap, kaplaması bile altın kaplamadan daha güzel. Çünkü e, çok yakışmıyor. Yani benim gözümde öyle. Ben şöyle şey yapacağım. Acaba bu... Aa, ben bir şey buldum. Acaba sayıyor mu ki? Ee, hani kontrol noktasına ışınlan diyorsunuz ya. Burada tekrar başlıyorsunuz ve e, birinci noktaya gelmeden hemen ikinci noktadan doğuyorsunuz ve direkt tekrar bitiriyorsunuz. Öyle bir şey sayıyor mu acaba? Neyse, ben size şimdi Secret Cart şeyini göstereceğim, rengini. Liderlik tablosunda acı çektik. Ne alaka? Ee, gördüğünüz gibi <clears throat> kazanan arabası giz-, secret araba, yani gizli araba ve hı-, hızlı hız koşucu arabası, yani speedrunner arabası var. Speedrunner arabası şöyle: yirmi üç dakikanın altında bir şeyde giderseniz, ben on altı dakikada gittim. Öbür şeyde de yirmi dört dakika, yani bir, bir dakika farkla ka-, kaçırdım. Şöyle göstereceğim size. Evet, dediğim gibi böyle şey gibi, hayalet araba gibi ama yeşil renkte. Aslında bunu rengi aslında daha güzel olsaydı iyi olurdu siyahtan ama siyah ço-, daha güzel yakışıyor kırmızıya. O yüzden bunu alacağım. Ama, e, mesela millet şaşırsın diye, gösterişli olsun diye secret araba şeyini seçebilirsiniz. Bak, bot eşeği geliyor. Aa, bu beni götürsün. Ben ona yolu açayım. Neyse, umarım bu kaplamalar kalıcıdır. Gizli kaplama kesin kalıcı da ben hala şeyde şüpheliyim. Ee, altın ve speedrunner şeyinde. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir dakika. Ben şimdi tekrar burada doğdum ve tekrar win alabiliyor muyum? Az daha win almadan gidiyordum sanırım. Bir dakika. Ben hemen bakacağım şimdi kaç winim var. Kazanmalar üç. Bir dakika. Bug yapabilir miyim?
Lan. Kazanmalar kaç oldu? üç. Şey yapayım. Şunu alayım. Tamam, reset çek. Buraya git. Kaç oldu? Abi yapamıyoruz. Neyse, bu videoda bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, beğendiyseniz like atıp abone olmayın. Bu şeyde zorunlu değilsiniz ama yaparsanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Ee, dediğim gibi hem bitirdim hem de size gizemi gösterdim. Ee, umarım anlatabilmişimdir. O zaman e, görüşürüz. Hatta ben kaç gündür ifade kullanmıyorum. Kaç yıldır hatta. Bay bay.